Abla ne diyorsun abla?
Başkanım.
Sağ ol abla.
Kars'ın gururu Ziyo. İnternette.
Ziyo bizim başkan.
Başkanım ne yapsın?
Merhaba.
Bu bizim başkanımız.
Merhaba başkanım.
Allah razı olsun.
Ziyo ben sana bir şey soracağım.
Gelin çay içinde.
Ziyo teşekkür ettik.
Merhaba.
Ziyo merhaba Ziyo.
Bedir amca nasılsın?
Estağfurullah Ziyo.
Merhaba.
Merhaba.
Ziyo seninle bir röportaj yapalım Ziyo.
Olur.
Bizim
Ziyo gel. Gel.
Ana buraya çay verseniz. 5 tane. Gelin çay içinde.
İçeceğiz hepimiz senden çay içeceğiz.
Anlamı ne?
Kars'ın gururu Ziyaettin.
Benim köylüm. Dağpınarlı.
Pardon.
Kendisi Kars'ın gülü.
Kars'ın gururu.
Ziyo şimdi bu kadar parti içerisinde var ya.
Evet, Evet başkanım.
Ziyo. Bizim Cumhuriyet ve Adalet Partisi yeni bir parti.
Evet.
Sayın Ahmet Sevim Genel Başkanımız.
Başkanımızı tanıyamadım vallahi.
He. He, tanıştırıyorum seni.
İşte tanışmaya geldik lan.
Allah razı olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Abi bir tane çay getirsene.
Getiriyorlar, getiriyorlar. Nasılsın?
Sağ ol başkanım. Benim evim de şeyde, Türkiye'de.
Ha orada mı oturuyorsun?
Ha orada otururum. Anam da yok, babam da.
Bize bir türkü söyle.
Söylüyorum abla. Ama meharemlik de olmaz ya.
Olmaz mı?
Günah, Allah baba günah yazar.
Yazar.
Ha vallahi. Allah izin verse yarın diyerim, yarın bitir.
Sesin mi güzel?
Ha, Kanada söylemiştim. Yine Bedir amca.
Evet, evet.
Ziyo bizim başkanımızdan ne beklentin var? Ne istersin Ziyo?
Ben başkanı çok severim.
İnternette YouTube'da şeydir. İyidir.
Fenomendir.
Ben başkanımı çok severim.
Kendisi de evlenmek istiyor başkanım ya.
Ha, evlenmek istiyorum. He.
Tamam.
Talipleri yok.
Ha vallahi.
Yok mu?
Ne yapak şimdi? Talipli mi bulalım?
Talipler yok da o yüzden diyelim.
Ha vallahi. Evde tek
Baksana nasıl gülüyor zaten talipli deyince.
Evde tek karım, yalnızım vallahi. Ne edeyim?
Gel nene. Bilmiyorum. Buyur nene.
Ben yalnızım.
Gel gel.
Evlenecek mi?
Evleneceğim de karı bulamıyorum.
Niye?
Kız bulamıyorum. Ele.
Niye bulamıyorsun?
Bulamıyorum da.
Ziyo sana söz. Parti düzene girdi mi seni evlendireceğim.
İnşallah, İnşallah.
Ne diyorsun? Bak benim sözüm de söze ona göre.
Tamam. Tamam. Vallahi evlenmek istiyorum Bedir amca. Evlenmek istiyorum.
Vallahi sen bir tane bul. Bak vallahi billahi düğününe geleceğim.
Sağ ol başkanım.
En babalığı da ben sana yapacağım.
Hepsi gelenler ha, beni tanıyorlar ya.
Efendim?
Herkes gelir.
Bak ben hususi geleceğim sana.
Merak ediyorum.
Sağ ol başkanım. Elini öperim.
Estağfurullah.
Çok sağ ol.
Biz senin elini öperiz.
Allah çayınızı için. Abi çay.
Ziyo bak çay may parası vermeyiz ha.
Ben veririm ya canın sağ olsun.
Ha da yani bilgin olsun.
Vallahi veririm. Allah'ın adı ben.
Sen burada biz varken yok. Biz buradayken sen elini.
Ziyo.
İnsanlara ya da vatanımıza hizmet etmiş
Abla bizim partinin başkanı değil mi?
Biz dediğimiz takdirde ne zaman ben dersek o zaman bittiğimiz an o andır. Zaten şimdiye kadar ben demedim.
Biz deseydik zaten bu durumda olmazdı.
Evet.
Kadir Baba özledim seni. Vallahi.
Ben de seni özledim diyor.
Ha vallahi.
Hiç üzülmeyelim çünkü biz her şeyi kendi elimizle yaptık ülkede. Her şeyi kendi elimizle yaptık. Evet, hatalar yapmadık mı? Yaptık. Ama bundan sonrası için hata yaptık.
Çay iç.
Bundan sonrasını değiştirelim. Bundan sonra bu vatana, bu millete, bu bayrağı için neler yapabiliriz? Onları oturup tartışalım.
Çünkü
Ve Kars'ın gururudur gerçekten.
Ha, çünkü ben millet beni tanıyor. Beni tanımayan yok başkan.
Vallahi ben de seni tanıdım bugün.
Ziyo ölürsen ama sen heykelini gerçekten dikeceğim Kars'a.
Çok keyif aldım.
Aa, niye?
Kim ölmeyecek Ziyo?
Yok ben ölmem ki.
<laughs> İstanbul hoş geldin. Başkan teşekkür ederim.
Abla kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Başkanım kendinize iyi bakın.
Görüşürüz diyor.
Sağ ol. Bedir amca o yarın oradayım.
Tamam.
Öptüm seni.
Hadi bay bay.
Sağ olasın.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
İnşallah daha iyi.
Sosyal medyada bekliyorum abla bunu.
İyi var ne işler oldu?
Hayır.
Ha. Hayırlı uğurlu olsun.
Tekrardan Allah hayırlı olsun.
Ha, aynen ya. Tabii ya. Tamam.
Oy sefa geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi Allah razı olsun. Sizler nasılsınız başkanım?
Vallahi biz deyiz. Geldik bir ziyarete çıktık.
Buyurun bir kahvemizi için başkanım.
Bir ziyaret dönüşü yapalım.
Ziyaret dönüşü söz vuracağız şimdi.
Tamam.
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 Ziyaret dönüşü
Tamam sağ olun başkanım.
Buraya gelsene.
Niye uzak duruyor? Efendim? Anlamadım. İyiyim, sen nasılsın?
Güçlüdür başkanım. Bizim Kars'ın gülüdür. Şöyle söyleyeyim. Bütün sosyal medyayı çalkalıyor. He ondan.
Sıkı takipçi diyorsun.
He sıkı takipçisi.
Var, Ziyadin var.
He Ziyo.
Gerçekten. Bizim Ziyo nerededir bugün abi?
Geziyor buralar.
Tamam.
Öğretmek parası.
Ercan.
Öyle mi?
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk, nasılsınız? Kolay gelsin.
Sen her bir yerde böyle yarım saat oturursan en azından aynen.
Devam nerede? Bu kooperatifteki amacınız ne? Su.
Tamam.
Yaptıkları marmelatlar, reçeller, emelikler, erişteler, hangel hamurları, bütün malzemelerini de biz temin ediyoruz. Onlardan sadece işçilik paralarını veriyoruz. Burada satış sunuyoruz. Bu kadar.
Kazanabiliyorlar mı bari?
Kazanıyorlar. Ya şu an 11 kadın burası için çalışıyor. Erişte kestiriyoruz, hangel hamurları kestiriyoruz, marmelatlar yapıldı burada. Eve giderken paketlenecek.
Adalet Partisi'nden geldik. Ben partinin genel başkanıyım Ahmet Sevim.
Memnun oldum Zuhal ben de.
Allah razı olsun. Burada esnafları ziyaret ediyoruz.
Evet.
Bir hal hatır soralım dedik.
Hı hı.
Geçerken sizi gördük, size de uğrayalım dedik. <laughs> Müsaade aldık.
Tabii tabii ki.
İçecek bir suyumuz varmış, onu içelim dedik.
Başka bir şey de ikram edebiliriz.
Yok, bu havada anca su, başka bir şey yok. <laughs>
Siz buralı değilsiniz sanırım.
Yok, ben Yozgatlıyım aslen.
Yozgatlısınız ha.
Ankara'da genel merkezimiz.
Hı hı.
Kars İl Başkanımız Fatma Hanım.
Memnun oldum Fatma Hanım.
İlçe başkanlarımız burada. Hep beraber bir gezelim, insanlarla bir araya gelelim, tanışalım. Sağ olsunlar, buranın, doğunun halkı sıcak.
Evet, sıcaktırlar aslında.
İnşallah daha iyi olacak.
Hı hı. Ya şimdi herkes şey soruyor, simit poğaça yok mu? Onlar her yerde var. Ama ketep işi yok mesela. Yok. Bir de amacımız kadınlar üretsin, yapsın ve kazansın ya. Hani hazır şeylere girmiyoruz tabii ki.
Bunlarla alakalı sadece 11 kişi şu an var. Bunun
Şu an var ama 180-190 küsürde başvurumuz var. Mesela yakında orta kata halı kursu açacağız.
Halı kursu mu?
Halı kursu.
Halı kursu daha önce vardı. 1988'de Sümerbank tarafından halı kursu açılmıştı.
Doğrudur ama evet.
Ondan sonra kapandı. Besami Bey'di Sümerbank Genel Müdürü.
Doğru, doğru. Şimdi halk eğitimle birlikte bir de İşkur'la birlikte ortak götüreceğiz onları. Bir kısmının sigortalarını biz karşılayacağız. Bir kısmınınkini İşkur karşılayacak. Yani daha çok kadına dokunabilmek adına.
Yapımıza istinaden daha böyle özgür, daha kendini, siz bu yaptığınız çalışmaların hepsinin bir karşılığı var sonuç olarak.
Elbette ki.
O insanların kendi iradeleri, ayakta durmalarını sağlamak istiyorsunuz.
Evet, evet.
Kimseye bağımlı kalmamak.
Doğru.
Yaptığınız çalışma hakikaten çok güzel bir çalışma. Ama bu konuda bizim de üzerimize düşen
Hı hı.
eğitim anlamında olur, seminer anlamında olur.
Hı hı. Evet.
Ya da bir sonraki gelişimizde bir planlama yapıp siz sizin kendi şehrinizdeki bayanları toplayıp bunlarla alakalı siyasi partiyi karıştırmadan, siyasi parti kimliğinde olmadan gelip burada birebir bizler de eğitimler vermek isteriz.
Hı hı. Evet. Bundan sonraki aşamada onlar da artık bilerek yapacaklar. Yani güzel bir şey. Eğitim de alacaklar burada. Mesela muhasebe eğitimi de vermek istiyoruz. Birkaç kişi. Kendi muhasebecimiz o eğitimi Tabii tabii tabii.
Geniş kapsamlı eğitimler.
Yani birçok konuda bilgi sahibi de olsunlar istiyoruz.
İyiyiz. Buradan geçerken gördük.
Heh.
İçerisi hem serin hem de dedim biraz sohbet edelim.
İyi yaptınız.
Bir bardak da sularınızı içelim dedim. Maddi destekle şunu yapalım değil.
Ben anladım.
Bizim talebimiz de dediğim gibi o değil zaten.
Bizim de aynen.
Kimseden bir şey beklemiyoruz. Sadece dışarıda yiyip içsin. Gelsin burada yesin içsin. Hiç değilse para bir yerde toplansın ve Karslı kadınlara gitsin. Bütün amacımız, bütün isteğimiz, bütün dileğimiz bu yönde. Herkes bana diyor ki işte neden burada tuttun, başka yerde tutsaydın, herkesin kendi aklına. Ben ideallerim için buradayım. Ben Aydın'dan geldim. Belli idealler edindim kendime. O idealler için de buraya geldim. İdeallerim nedir? Kars'taki kadınlardan en azından bir 100'üne, 150'sine, belki 1500'üne dokunabilmek. Şu an itibariyle 11 kişi bize hizmet veriyor. Burada çalışanların dışında inşallah bunu 111, 511, 1011 yapacağız.
İnşallah.
Ben amcam nasılsın?
Gideceğiz, misafirlerim var inan.
Ha öyle mi? Tamam olsun. İşte genel başkan.
Cumhuriyet Adalet Partisi Genel Başkanı. Orada ziyarete geldik.
Vallahi. Bizim buyurun. Kolonya falan çek. Şey tut babacığım.
Bugün il başkanlığımızın açılışını yaptık Allah'ın izniyle. Esnaf ziyaretlerimizi tamamladık. Yarın da aynı şekilde devam edeceğiz.
Ne var programınızda? Bölge ziyaretleri mi?
İlçe ziyaretlerimiz var. Gene esnaf ziyaretlerimiz aynı şekilde devam edecek. Bazı organizasyonlar var. O organizasyonlara katılıp buradaki programı tamamlayacağız bu ayki.
Kaç günlük bir program olacak?
4 günlük programımız var Kars bölgesinde. Sadece Kars değil, bunun içerisinde 4 günlük programın içerisinde ana üssümüz Kars, Ardahan, Erzurum, Elazığ, Bitlis bu bölgelerin de programı Kars üzerinden yönlendirilecek.
Şimdiye kadar Türkiye genelinde kaç tane ilde başkanlığı açılış yaptı?
48 il başkanlığını açtık. Şu an hepsi resmi olarak görevlerinde. Zaten il başkanlıkları teşkilatlarının açılışı da peş peşe devam ediyor. Buradaki kardeşliğimiz devam edecek. Burada daha uzun süreler görüşeceğiz. Sadece bizim düşüncelerimizi, fikirlerimizi takip etmelerini istiyorum ve onlardan bol bol dua istiyorum.
Peki Türkiye'de bu kadar yığınca parti varken yeni bir partiye neden ihtiyaç duyuldu? Bunları biraz kısa anlatabilir misin?
Türkiye'deki siyasi partilerin tamamı, parti başkanları dahil olmak üzere hepsi aynı yüzler. Benim yaşım 35. Yozgatlıyım. Evli bir çocuk babasıyım. Kendi çocuğumun, teşkilatımızın içerisindeki çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için biz bu oluşumu sağladık.
İnsanların en çok özlediği samimiyeti gördüm. İnsanlarla oturup sohbet etmek kadar keyifli hiçbir şey yok. İnsanlar artık siyaseti hep yukarıdaki insanların televizyonlardan konuşmasıyla ve yaptıklarıyla görüyordu. Biz bu sistemi yıkmak için geldik zaten. İnsanlara daha yakın olmak, insanların dokunarak, göz teması kurarak ve onların sorunlarını birebir çözümlemek amacıyla zaten biz bu oluşumu yaptık. Bunları sağlayınca da insanların yüzündeki o tebessümü görünce bizi de daha fazla mutlu ediyor tabii ki.
Buraya bakın.